Öyle mi? Oha. O ne çalma.
Short izleyek ya biraz. Shorts'um geldi.
Geri dönemedim ha. Geri dönemedim.
Biliyor musun o çocuğu abi?
Tabii beyefendi, hemen geliyorum şimdi. Abi ne yapıyorsun?
Güzel kardeşim, masada örtü yok, runner yok, kapak yok.
Çok özür dilerim abi. Beyefendi çağırdı o ara. O yüzden...
Haklı. Ben de onu düşünmüştüm lan. Hiçbir şey niye ters koymadım düşünüyordum.
Ben değiştiriyorum hemen.
<laughs>
Abi barmen herhalde.
Oy.
Oha.
Sabri'nin çalımı daha iyi.
<laughs> Sabri'nin çalımı çok iyi. Taca attırttı top değil mi?
Evet, arkasını dönüyor.
Oy. Ya ben sevmiyorum soğan. Ama çok iyi oldu abi. Harbi hakkını yemeyeyim.
yüz kırk T L bu şekil.
Ağır gömerim. Güzel oldu.
Anıl.
Oha amına koyayım. Adamın Battlefield oynayışa bak. Bu Battlefield'da bu uçak bazı, yemin ederim sana, gerçek pilotlar sürmüyorsa şunları, Battlefield'da bir birileri uçak alıyor, helikopter alıyor, oyun oynatmıyor kanka. Yemin ederim bilgisayar kırdırtıyorlar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bu adam sosyal medyada çok fazla izlenen bir Türk mimar. Meyve ve sebzelerden inanılmaz mimari çalışmalar.
Oha.
Sol tavuktan ne
Bir Türk mimar. Meyve ve sebzelerden inanılmaz
Oha,
mimari çalışmalar yapıyor ve bunu sosyal medyada yayınlıyor.
Onun oğlum çok iyi.
Bu videoda Mısır'ı bir rezidansa çeviriyor.
Lan hepsi çok iyi de şey, ama bunun böyle görmesi güzel evet. De bunun ağırlık merkezi, deprem dayanıklılığı falan böyle yaparsın.
Bir de birinin balkonu uzun, birininki kısa, bu ne?
Ya o sıkıntı değil, görünüş güzel olabilir de bu. Yani eğer gerçekten onları da hesaba katarak yapıyorsa ağırlık merkezini vesaire çok iyiymiş.
Ve ortaya böyle bir şey çıkıyor.
Mimar adam, anladın mı?
Sizce nasıl olmuş?
O yüzden bir şey diyemem.
Bu adam sosyal medyada çok fazla izlenen bir Türk.
Kapı çaldı, benim değil ya, bizden.
Şimdi adamın Maybach'i var, Mercedes'e biniyor, on beş milyonluk arabaya biniyor ama bana gelip araba yaptırıyor. Lan arabanın Cumhurbaşkanına biniyor adam. Maybach'e de binsen, Ferrari'ye de binsen herkes de var abi. Cık, hayır abi. Biz herkes olanı değil, sadece biz de olanı seviyoruz. Bir tane olanı seviyoruz. Bize özel olanı seviyoruz abi. Şimdi adamın Maybach'i
Ben anlamadım. Hmm, kafam sikildi.
Ya ne alaka amına koyayım ya. Baba sarımsak alacakmışsın, tavuk mu?
Anlamadım.
Anlamadım.
Bu ne ya?
Kanka babalar hani hiçbir şey anlamıyor diye bir meme var ya.
Bilmiyorum öyle bir meme.
Anlaşamıyoruz diye.
Şu mu? Ha. Oğlum katanalar çok güzel bence ya. Kılıçlar arasında en güzel olabilir. Ve uzak doğu kültürünü, yani uzak doğuya böyle bir sempatim olmasa da ekstra çok seviyorum.
Ben de katana çok seviyorum ama benim çift kılıç ya. Öyle uzun oluyor ya amına koyayım. Aragorn'unki gibi.
Çift kılıç mı çift elli mi?
Çift elli kılıç.
Ha, çift elli.
Aragorn'unki gibi işte ya, o kral olduğu hali.
Anladım anladım. Ama mesela ben katanam olsun isterdim bir savaşçı olsam. Anladın mı? Çok iyi bence.
Hep bahaneler, çok ararmışım onu daha neler. Sebepler.
O ne lan?
Aa, suikast silahı değil mi bu? Evet, suikast silahı.
Yani.
Ama orijinal yani oyuncağı herhalde.
Kuru sıkı.
Gerçek değildir. Böyle arkadaşlar karta marta tek sıkımlık suikast silahları çok şey zaten.
Sol eli gösteriyor. Ardından sağ.
Tamam. Göstere dursun. Oo! Oğlum nasıl?
Nasıl beraber çıkıyorlar lan amına koyayım? Tahmin edemezsin ki.
En sonunda attılar oğlum. Çok iyiymiş. Bocinay bocinay. Dur lan, refleks level yazıyormuş. Merak ettim.
Çok iyi oğlum bu. Bear'da. Neydi bunun adı?
Aa daha dün izledim lan burayı.
Punisher.
Onun mı? Ne, ne bu?
Punisher kanka çok güzel.
Çok
İzlediğim en iyi dizilerden.
İzleyeyim mi?
Çok kesin izle.
İzle izle, bayağı iyi.
Hadi izleyelim.
Aşırı keyifli.
Soluksuz izler.
Hadi izle.
Tamam, izleyeceğim ben bunu. Merak ettim. Konusu ne?
Bayağı güzel.
Ya konusu demeyeyim de
Şey.
Punisher'ın hayatı.
fantastik mi ne yani?
Fantastik değil kanka. Bir tane ya Punisher düşün, ana herkesin anasını sikiyor. Ama
Öyle keyfi mi?
Anladım.
fantastik evrende geçiyor. Marvel evreninde geçiyor.
He. Ha.
Süper güçler yok herhalde ama.
Ama süper güçlülerle karşı alakası yok.
Böyle canavar manavar var mı?
Yok yok, adam kendisi süper güç.
Yok kanka yok. Lan izle, çok güzel çok.
Nasıl ya?
Evinin üstünden mi atlamış amına koyayım?
Bunlar matematik hesapları yapılarak yapılıyor değil mi?
Allah! Yok Memo öylesi diyor ki buraya koyalım. Uçarsak uçarız, uçamazsak ölür, ölelim.
Valla ben öyle bir şey yapsam direkt kendim yapardım böyle. Hiç matematik hesaplamam.
Lan Red Bull değil mi oğlum?
Yo.
Red Bull evet.
Evet, Red Bull kastında Red Bull var.
Red Bull olsa illa bir yerde...
Zaten Red Bull hep sponsor oluyor böyle şeylere.
Ya al Red Bull gördün.
Ha.
Aa, tahtada da var.
Al.
Red Bull'un böyle makaraları çok var ya. Çok deniyorlar.
Ekstrem şeylere hep Red Bull ya.
Evet.
Abla bu ne ya?
Merhaba Red Bull.
Öldün amına.
Ne oldu lan?
beş saniyede aldı da. Allah silahı.
Sözde dodge'layıp biri silah tutar sonra.
Aynen kurşunu mu dodge'layacaktı abla orada?
Hı hı.
<laughs> Nasıl yani? Kurşunu nasıl?
Düşün sana biri silah tutuyor, kafanı çevirip silah elinden alıyorsun.
Heh.
Niye? Bence gayet dodge'ladı gibi yani.
Bunun gibi.
Abi bu ayrı, bu Rus. <laughs> Bunlar, bunlar çocukluktan beri silahla büyüyor kanka, anladın mı?
Zaten harbi yapıyor.
Oğlum eleman sıktı zaten orada.
Bence efekti bu arada.
Bence de sabit kalmış orada.
Bak.
Ateş nereden çıkıyor oğlum? Bu nasıl bir silah?
Evet evet.
Yeni nesil silah. Götten çıkıyor be. Zaman geçirmeye çalışıyor pezevenk.
Bir sosyal deney için yirmi erkek iki haftalığına parası karşılığında işe alınır. Hapishanedeki mahkum ve gardiyan rollerini üstlenecekleri bu deney çok geçmeden denekler role kendilerini fazla kaptırınca kontrolden çıkar.
Kabul.
Deney kan dondurucu bir hikaye. Bir sosyal deney için yirmi erkek iki
Vay be, çok güzel anlattı.
Ne lan ismi?
Deney.
haftalığına para.
Deney mi?
Deney çok güzel bir hikaye dedi. Ben orada anladım ki deney herhalde ismi.
Bir sosyal deney için yirmi erkek iki haftalığına parası karşılığında kan dondurucu rolden çıkar. Deney kan
Das Experiment.
Nasıl experiment?
Aynen deney.
Bakın bu gerçek bir dinozor
Ya hadi git kanka.
Aşağı
Abi sen de bunun parayı nereden buluyorsun? Hepsini alacak ya.
Ya ben geçen gördüm gördüm. Geçen diyor ki yüz küsür milyon yıl önce diyor, daha iki bin yılındayız amına koyayım. Var yalanı iyisi anladın mı kanka?
Kanka işte sen bir şeyleri biliyorsun.
Ben yakaladım.
pençesi. Daha spesifik olarak. Bakın bu gerçek bir dinozor pençesi. Daha spesifik olarak Jurassic Park'ta Velociraptor olarak gösterilen, hani o sürüler halinde avlanan, kapıları açabilen,
Oğlum aşağıda ne yazıyor lan? Havuza denize işemeli misiniz? <chuckles>
O ekstra video, yeni video.
yere vurdukları tırnaklarıyla yarattıkları titreşimler sayesinde avlarının yerini bulabilen o sürüler halinde avlanan, kapıları açabilen, yere vurdukları tırnaklarıyla yarattıkları titreşimler sayesinde avlarının yerini bulabilen canavarlar.
Tıklayınca başka videoya gidiyor. Dur lan dikkat etmedim.
Ananın amı.
Tüm bunları yapacak kadar zekiler miydi emin değiliz ama bildiğimiz bir şey var.
Oha.
Gerçekte Velociraptor bir hindi büyüklüğünde Ufacık bir hayvandı. Filmde gösterilen canlı daha ziyade Utah Raptor veya Deinonychus'a karşılık geliyor. Ama bu isimler Velociraptor kadar havalı olmadığı için tercih edilmemiş. Bu daha iri avcılar kıvrık tırnaklarını kullanarak tıpkı
Biz Ark'tan biliyoruz ki hepsini.
bugünkü kartal veya şahinler gibi avlarını kolayca alt edip paramparça edebiliyorlar.
Bir de yabancı gelmiyor bu ejderhalar.
Evet, üstüme atlıyordu, tırnaklarıyla tutuyordu beni, hatırlayın.
Dinozorların.
O nedenle yırtıcı kuşlara da bu dinozorlara da raptor
O bir tane de item çalan orospu çocuğu vardı. O kimdi?
Bu kuştu.
diyoruz. Şu pençenin bugünkü kartal veya şahinler gibi avlarını kolayca alt edip paramparça edebiliyorlardı.
Yalnız gördün mü? Deriye sürttü ve bak bastırmıyor ha, deri oğlum. Onun namı.
O nedenle yırtıcı kuşlara da bu dinozorlara da raptor diyoruz.
Onun namı.
Şu pençenin boğazınıza saplanıp yardığını hayal edecek olursanız böylesi bir avcıya karşı direnmenin ne kadar zor olduğunu da görebilirsiniz.
Tek atarım ona.
Nasıl?
Kanka biz bugün bir tane abi izledik o gün yayında. Gece yemekleri yapıyordu.
Hı hı.
Çok güzeldi.
Onu izledik anında ya.
Ben biliyorum ya, bizim gece atıştırmalıkları abi denk gelmiyoruz artık.
Gece atıştırma.
Gece füzesi.
Ben sevmiyorum şey böyle soğan, sarımsak her ne sikimse.
Karamelize soğan.
Onu da sevmiyorum.
Soğan,
Karamelize
O zaten.
sarımsak her türlüsünü yerim.
yoğurdu o.
Yalnız
Karamelize çok iyi.
Zubutçum hoş geldin.
Bu bitkiler ne, ben bunları bilmiyorum ki.
Nane falan koydu ya pilav için de. Bu güzel oldu ya. Basmati pirinç galiba.
Evet, basmati.
Evet.
İnce. Benim en sevdiğim pirinç.
Benim de. Oo. Eline sağlık.
Yerim.
Direkt chicken biryani'yi çok güzel yaptın.
Kaan abi sen bunu yapabilir misin?
Yaparım da ben sevmiyorum bunu ya.
Kaan abi chicken biryani yapamaz bence.
Bence de yapamaz böyle.
Bence evet ben de yapamam.
Kaan abi bence de yapamazsın ha.
Bence de yapamam, evet tamam.
Sence de değil mi öyle Kaan abi?
Yapamam. Haklısın Taha Satır, tamam yapamam.
Eyvallah abi.
Başladı ya, sinir edemedik.
Aynen.
Kapı çalıyor. Dur bak.
Oğlum bunlar canlı canlı yapıyorlar ya.
Yok bunu değil ya, ıstakoz canlı yapılmıyor.
Ya ben
O da canlıydı.
Yok, yengeç.
Değil miydi?
Ya ıstakozu da canlı canlı atıyorsun suya da.
Ey!
Yo canlı olmasa da yaparsın.
Istakoz da canlı bence.
Bu
Bir...
Hayır,
Oğlum bildiğin bunları
adam bana
yapılıyor zaten.
akvaryumdan alıyorlar lan.
paketli ürün versin gene yemem.
Marketten salça alan.
Bunları akvaryumdan alıp pişirmiyorlar mı Kaan abi?
Oy şunu var ya.
Doğru lan, ıstakozdu o
Şunu.
Ne?
canlı yapılan.
Istakoz? Evet.
Doğru. Niye canlı yapmadı?
Evet bu. Canlıydı bence ya.
Hayır şöyle bir saniye.
Dondurulmuş.
Istakozun ensesinden, kafasının arkasından bıçak soktuğun zaman e, tam ölmüyor.
Dondurulmuş. Tamam. Hı hı.
Tam öyle bir şeyi var hayvanın.
Hayır abi. Hayır öyle bir şey değil abi. Istakoz öldüğünde vücudu zehir salgılamaya başlıyor.
Evet.
Bu yüzden ölü bir şekilde pişirmezsin.
Tamam.
Anladın mı? He, önceden haşlayıp donduruyorlarmış. Anladım.
Biz yine başa
Pişirince ölmüyor mu?
Vallahi ben çok pişirdim vallahi.
Bunu yeme ihtimalim sıfır ya.
Maskar bunu ye var ya.
Çok güzel oğlum.
Çok iyi ıstakoz.
Yemin ediyorum.
Muhteşem bir şey ıstakoz.
Harika bir şey.
Afiyet
Yumurta ekleme dairet amına koyayım.
Bu adam bana paketli ürün versin onu bile ne yemem.
Aynen öyle lan Mehmet'im.
Anıl en başa gidip baksana bir canlı mı değil mi?
Memo bak.
Hayır bak şey bu dondurulmuş geldi.
Donmuş geliyor ya.
He, doğru doğru pardon.
Bak haş, kırmızı zaten abi haşlanmış. Doğru söylüyorlar. Çünkü ıstakoz öldüğünde dediğim zehir salgılıyor.
Kim diyor ya?
Ne, ne kim diyor? Chatten yazdılar.
Haşlanmış diye. Yo.
Ne o abi?
Adam pişirmiş kaç kere.
Rengi alakası yok amına koyayım. Normalde de kırmızı olanları var zaten bu şekilde haş, haşlanmadan.
Abi gayet haşlanmış.
Oğlum,
Haşlanınca kızarır. Da- tam pişince bak daha da kızaracak. Bak.
Valla ben çok gördüm aynı renk. Çok da yaptım yani. Hani bir kere iki kere değil belki yüz iki yüz kere falan ıstakoz yapmışımdır yani hayatım boyunca.
Bunların hepsi pişmiş. Bu pişmemiş abi, haşlanmış zaten öldürmek için. Abi yapamazsın, yapamazsın. Yani şey yapamazsın.
Adam yapmış.
Tamam dondurmuş da haşlayıp dondurmuş. Yoksa zehir şey oluyor.
Ünlülerin
Zehir salgılıyor.
sevdiği yemekler Dua Lipa dondurması. Hem de dondurması ev yapımı, sadece beş malzemeli ve dondurma makinesi.
Dua Lipa dondurması ne amına
Gelsin sıralayalım. İnanılmaz heyecanlıyım.
Ne bileyim ya.
Blueberry.
Ne?
Ay kıyamıyorum.
Aman yarabbi. Ver sırası.
Ha lan parfüm sandım amına koyayım ya.
Ben de.
Eyvallah. Hatırladın mı beni?
Oy.
Oy müziğe bak.
Dün şu adrese gitmek için senin taksiye binmiştik. Hatırlayamadım. Aynı yerden on liraya geldim. Sen dün beni fazla dolandırarak yetmiş lira aldın. Ben seni hatırlayamadım kardeşim. Sabah sabah seninle mi uğraşacağım? Bu arkadaş benden altmış lira fazla para aldı. Paramı geri almaya geldim.
Adam seni hatırlamıyor bile kardeşim. Git başımızı belaya sokma bizi.
Vermiyorum lan. Allah'ın köylüsüne bak. Bize artistlik yapıyor burada.
Ne bu?
Dayı.
Dur anlatayım mı?
Ramiz.
Ramiz Karaeski.
Bak bu-
Ramiz değil ya bu.
Dayı dayı.
Filmi.
Dayı.
Dayı filmi bir adamın hikayesini anlatıyor.
Dayı filmi.
Köyden İstanbul'a geliyor. İş yapmak için.
Ama Ramiz Karaeski değil mi?
Bu taksici de onu otogardan alıyor,
Dolandırıyor.
Aa, Ramiz Karaeski'nin filmi mi var?
dolandırıyor.
Evet, gençlik şeyini anlatıyor.
Aa, hangi platformda?
Ramiz değil ya, bu adamın kendi dayısının hikayesini anlatıyor. Ramiz dayıyla alakası yok.
Oğlum nasıl ya?
Dayı da ben, evet,
Evet.
Ramiz dayı ya bu ya gençliği bu.
Hayır oğlum ya.
Nasıl ya?
Oğlum ben bunu Ezel'de izledim amına koyayım.
Lan böyle bir sahne Ezel'de yok.
Lan aynı adam.
Evet. Ya kendi dayısı adamın.
Aynı adam, hayır bu ayrı bir film zaten bu.
Kendi dayısı. Tam kendi dayısının hayatını yapıyor.
Tamam Ramiz Karaeski değil yani.
Değil.
Tamam.
Onu canlandıran adam ama bu filmde değil.
Değilmiş.
Tamam o adam olduğunu biliyorum.
Ben sanki Ezel'de izledim bu sahneyi.
Ve ben babamın alın terini yani sizin gibi Ben paramı alırım. Niye yardım ettin bana? Dört kişi bir adama dalıyordu. İzlese miydim? Borçlandım sana.
Bakar mısın bacım? Ben muayene olacaktım.
Hepimiz ayrı ranzalara
Ya bu ne amına koyayım ya.
Açsana.
Hepimiz ayrı ranzalara gittik ya.
O kardeş bir daha konuşamaz.
Bütün koğuşun elimizden çekeceği var ama.
Daha yeni sıfır biri tekrar izledim ha full. Ama şey böyle baştan sona İlk şey bu YouTube'dan kesitlerini izledim baştan sona.
İlk sezonlar çok iyi kanka ya.
Niye öyle diyorsun ki şimdi?
Oğlum rahat durmayacaksın ki piç piç hareketler yapacaksın.
Abi rahatsız olan varsa da başka koğuşa gitsin.
Milletin ne suçu var oğlum?
Haklısın abi.
Ben gideyim şu Mesul'le bir konuşayım. Köşede bize bir yer yapsın ya kendimize. Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Abi biz arkadaşlarla kendi aramızda da konuştuk. Şu köşede bir yer yapsak, biz orada orada kalsak kendimize.
Deresi boş sonra yatın. Bir de yerim beğendireceğiz size.
Mesut sensin değil mi?
Mesul benim baba.
Bu kardeş niye konuşuyor?
Bu kardeş bir daha konuşamaz. Sen konuşma Soner. Baba istediğiniz yerde yatabilirsiniz kafanıza göre.
Eyvallah. Sen sen ol. Abilerin konuşurken lafa girme tamam? Hepimiz ayrı ranzalara gittik
ya. Ya kanka. Bir daha
Fenomen mi var burada?
Sevgili Ezgi Gizem burada.
Merhaba.
Merhabalar.
Ben bir nokta üç milyonluk bir YouTube kanalına sahibim.
Oo ben tanımıyorum.
Ve Türkiye'deki sayılı insanlardan birisi. Bu bütün fenomenler aynı
Allah Allah.
Ben tanımıyorum ya.
Burada
Nasıl ya?
Öyle bir şey söylemedik.
Dört tane dil konuşuyorum ve beni onlarla kıyasladıklarında gerçekten çok zoruma gidiyor.
Ne anlatıyor bu abla ya?
Anlamadım ki ya. Daha, daha da hızlanması gerekiyor. Uyumuyor ki. Uyudu tamam. Göster. Uyumuyor. Oo bak. Dünyanın en zor parçası bu. Oha.
Bizim mahallede oturan durumu iyi bir abi var. Kendini bize karşı korumak için işler nasıl diyoruz? İş çok, para yok diyor. Nasıl yani diyoruz? Yaprak kımıldamıyor diyor. Ne demekse böyle yaratıcı şeyler bulmuş yani değişik. İşte abi dedi işin bittiyse seni eve bırakayım dedi. Arabayla mı geldin? Evet dedi. A V M'nin otoparkına bir indik.
Deli gibi bir jipin yanında durdu. Benden büyük jip. Markasını bile söyleyemiyorum. Range Rover mı, Rolex mi? O saat markası mıydı, Rover mıydı?
Of olsa da yesek.
Of. Abi sen de hoş geldin. Abi biz dediğin gibi
Çok iyi bu arada.
Çok bu kimyonu koyacaksın üstüne böyle.
Kalp ameliyatı.
Yanında da rakı olsun.
Evet.
Kalp ameliyatı.
Hayır.
<laughs> Harbi kalp ameliyatı yaptı abi.
Ne diyorsun, bir yarım daha mı? Yetmez mi? Tamam, bir yarım daha oldu.
But kemiğini çıkar. But kemiğini mi çıkardı?
Bekletmeyelim.
Evet.
Oha nasıl güzel pişmiş.
Abi sen de hoş geldin. Bak gördün mü?
Oha çok iyiymiş.
Biber yemeyen adam.
Tuttu çekti çıktı oğlum ya.
Sivrisinekleri yok etsek olmaz mı? Eğer
Olur. Olur.
Vallahi olur.
Olur.
Yemin ediyorum.
Ben siv bak izlemeden söylüyorum. Ben sivrisineklerin bu dağda hiçbir sike yaradığına inanmıyorum. İzleyelim bakalım.
Her canlının önemli olduğunu düşünüyorsanız beklemediğiniz bir cevap vereceğim. Aslında evet, sivrisinekleri yok etseydik muhtemelen hiçbir ekosistem çökmezdi.
Ananı sikeyim.
Sivrisinekler İşlevsiz hastalık makineleri değiller.
E yok edelim.
Hatta çok az sivrisinek türü insanlar için sağlık riski oluşturuyor.
Öyleler.
Ama risk oluşturanlar sıtma, zika ve sarı humma gibi aşırı ölümcül hastalıkları yayıyorlar. Ayrıca sivrisinekler onları yiyen bazı kuşlar ve sürüngenler için de önemli. Ama sadece sivrisineklerle beslenen hiçbir tür yok. Dolayısıyla sivrisinekleri yok etseydik elbette doğanın dengesi biraz değişirdi ama muhtemelen alt üst olmazdı.
E o zaman onları sikelim, bunları toplanalım. <laughs> Biz birbirimizle boşuna savaşıyoruz. Bu orospu çocukların anasını sikmemiz lazım. Bak H-Tax doğru söylüyor Hasan abi.
Sivrisinekleri yiyen o hayvanlar da kendilerine yeni besin
Ya bir de beni ısırıyorlar kanka sürekli. Açık havada ne zaman bir akşam geçirsem ertesi gün kaşınıyorum.
kaynakları bulurlardı.
Benim odada var pezevengi, yakalayamıyorum.
Sorun şu, sivrisinekleri yok edecek gücümüz yok.
Çok hızlı ya.
Dünyada üç bin beş yüz olmazdı.
Aa nasıl ya?
Sivrisinekleri yiyen o hayvanlar da kendilerine yeni besin kaynakları bulurlardı. Sorun şu, sivrisinekleri yok edecek gücümüz yok. Dünyada üç bin beş yüz ayrı türe mensup katrilyonlarca sivrisinek var. Nasıl yok edeceğiz?
Ben ben Sayın Evrim Ağacı abi.
Edemeyiz.
Bana bin tane flamethrower ver. Bir de altı ay vakit ver. Bir tane sivrisinek bulursan. Bu kadar söylüyorum.
Şey elektrikli olanı var böyle yapıştırıyorsun çat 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 çat.
Bak bu kadar söylüyorum.
Ulan sen dünyayı geç. Daha bulunduğun evi temizleyemezsin onlarla, ben sana söyleyeyim yani.
Hayır oğlum, zırh da giydirecekler amına koyayım. Böcek değmeyecek.
Eee, tamam o zaman.
Salak, zırh giyeceğim.
Böcek sen flamethrower'larsın.
CRISPR gibi gen teknolojilerini silaha dönüştürebiliriz ama bu şu anda gibi gen teknolojilerini yok edeceğiz.
Aha bak.
CRISPR gibi gen teknolojilerini silaha dönüştürebiliriz ama bu şu anda çok riskli. Yani bir
Değil değil, öldürelim. <laughs>
süre daha bu kan emicilerle yaşamak zorundayız.
Çocuk.
Lan.
Hepsi de çıktı aynen.
Krem brûlée yapıyor devasa. Hadi bakalım.
Şu yumurta çok pis kokuyor. Orospu çocuğu yumurta ya.
Yumurtanın dışı çok kötü kokmuyor mu ya?
Ya boktan geliyor çünkü salak dışını mı kokmuyorsun?
Şu ikilinin diyaloğu beni bitirdi arkada amına koyayım. Bu nasıl diyalog Allah sizi
Niye kahverengi değil lan o zaman Mehmet?
Ya salak amına
Teddy sen dışını yemiyorsun inşallah.
Valla kabukla arada gömüyoruz ama.
Oğlum sen...
Ben şarap bir türlü sevemedim ya.
Şöyle sallayınca ne oluyor mesela?
Şşş, bilmiyorum ne olduğunu. Galiba karışsın diye ya. Öyle içiliyor hep.
Şov olsun diye.
Anladım. Bilmiyorsan şeker bu. Şekere güçlü.
Evet zaten amaç ya.
Yani Teddy bilmiyor diye.
Çok iyi oldu.
Şunun yeme ihtimalim yok.
Afiyet.
Çok ıslak ya bu.
Bu adam normal hayatını bırakıp ormanda yaşamaya karar verdi. Ve gördüğünüz gibi en havalı baltaları.
Oha!
Bu adam normal hayatını bırakıp ormanda yaşamaya
O nasıl balta lan?
Şu çok iyiymiş.
karar verdi. Ve gördüğünüz gibi en havalı baltaları yapıyor.
Bu da çok iyiymiş.
Mesela sekiz yönlü dağıtıcı adını verdiği bu balta. İkili ve üçlü baltalar, çok tehlikeli olan bu balta. Ve Sekiro oyunundaki protez kolun balta hali. Bloodborne'daki avcı baltası ve Dark Souls'un balta.
Oha!
Hiçbir işe yaramayan bu kafa baltası. Aynı şekilde çok da işlevi olmayan el ve ayak baltası.
<laughs> Çok iyi lan.
İşlevsiz olması beklenirken aslında bayağı işe yarayan topuz balta.
Oğlum zombi saldırısında bu abi hayatta kalır lan.
Ve keresteyi bütün baltalarla kolayca keserek ürettiği baltaların süper kaliteli olduğunu bize kanıtlıyor.
Niye böyle şeyler giyiyor ya?
Evet neden?
Baltaların süper kaliteli olduğunu bize kanıtlıyor. Hatta üç keresteyi birden bile hiçbir sıkıntı olmadan kesebiliyor.
Oğlum oha.
Adamımız tüm bu enteresan baltaları yapmakla yetinmedi ve belirli aralıklarla sulanması gereken bu hobbit evini de inşa
Oha. Oğlum neymiş bu adam?
etti. Çatısı çimden ve eğer uçabiliyorsanız yukarıdan bir kalbe benziyor. Ayrıca içi tamamen özel ahşap ve son derece üst düzey gözüküyor. Ve final dokunuşu olarak da karısı için bu kütükten jacuzziyi yapmış.
Oğlum bu adam bunu tek başına yapamaz.
Böyle bir hayat ister miydiniz? Bu adam
Abi hayalimi yaşıyor. Orta çağda gibi yaşıyor oğlum adam. Ve her şeyi yapabiliyor.
normal hayatını bırakıp
altı yüz seksen gram karbonhidrat var burada.
Sessiz abla.
Yine üzüldüm ablaya ya.
Ben de yine üzüldüm.
Niye lan?
Her yayın şey ya, konuşturmuyorlar ya bunu.
Kim?
İzleyicileri. O da doğru bilgi mi? Ben yorumda gördüm ama.
Bence Herkes aynı şeyi söylediğine göre ya bir tane deli var ya da gerçekten doğru.
<laughs>
Niye konuşturmuyor? Sesi mi çok kötü?
Değil bence. Ama öyle linçlemişler.
Bugün size deli icadı olan